Herkese merhaba. Star TV'nin fenomen dizisi Yalı Çapkını 3. sezonunda da cuma akşamları izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Ancak bu sezon dizide büyük ayrılıklar ve heyecan verici yeni gelişmeler yaşanacak. Yalı Çapkını'nda büyük değişim rüzgarları esmeye başladı. Diziye dair ayrıntıları paylaşacağım. Ayrıca Halis Ağa ve Seyran ittifaklığı bu sezon seyircinin gönlünü de fethetti. Önceki videomda da bahsettiğim gibi Abidin ve ailesiyle ilgili gerçekler ortaya çıktı. Abidin'in tamamen gerçeği yanlış bilmesi ona birçok hata yaptırdı. Ancak Abidin için henüz geç değil. Halis Ağa'yla aradaki buzları eritecek ve yeğeni olarak aileye dahil olacak. Dizinin asıl bomba sahnesi Seyran ve Ferit'in son sahnede yakınlaşması ve Ferit'in yüzüğü parmağından çıkararak Seyran'a karşılık vermesi oldu. İkili arasında yaşanan bu yakınlaşma bakalım devam edecek mi? Yoksa sabah uyandıklarında Diyar'ı valiziyle yalıda gören Seyfer çiftinin mutluluğu yarım mı kalacak? Geçtiğimiz bölümde Ferit, Diyar ile ayrılık konuşması yaparken Diyar'ın son anda durumu fark edip Ferit'in vicdanına oynaması aklımıza Pelin'i getirtti. Umarım Diyar bu duruşunu bozmaz ve Seyfer'in arasına girmez diyoruz. Ayrıca sezon başında diziye katılan Cem Söküt'ün canlandırdığı Sinan karakteri usta oyuncular Ahmet Saraçoğlu ve Derya Alabora'nın hayat verdiği ailesiyle birlikte 84. bölümde veda edecek. Sinan'ın hikayesinin sona ermesiyle ekipten ayrılanlar arasında genç ve başarılı oyuncu Türküsü Demirel'in de canlandırdığı Serpil karakteri de bulunuyor. Ancak sevilen karakterlerden Diyar'a hayat veren Pelin Akil'in de hikayeye etkileyici bir şekilde devam edeceği öğrenildi. Sürprizlerle dolu gelişmeler bununla sınırlı değil. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Betül'ün geçmişten gelen eski sevgilisi Tayfun hikayeye dahil oluyor. Betül'ün annesiyle yaşadığı olayların ardından Tayfun'un yeniden hayatına girmesi dengeleri alt üst edecek. Çünkü Betül'ün çocuğu Orhan'dan değil, yeni gelecek karakterimiz Tayfun'dan çıkacak. Tayfun Betül'e yanaşacak ve ondan para koparmaya çalışacak. Sırlar, çatışmalar ve karmaşık ilişkilerle dolu bu yeni hikaye izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Yalı Çapkını'nda bu sezon her şey mümkün. Ayrılıklar ve yeni yüzlerle dolu hikayenin nereye varacağını kaçırmayın. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.